Başla. Korku nedir bilmeyiz Korku nedir bilmeyiz Biz dağların evleri Biz dağların evleri Yuva yaptık göklere Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Baş döndüren yerlere Engel tanımazlaşırız Engel tanımazlaşırız Yüce Engin Dağları Yüce Engin Dağları Ermeniler uzanırız Ermeniler uzanırız Mor siyah bulutlara Mor bulutlara Ben Türk komandosuyum Ben Türk komandosuyum ben Sevince, ben Her yerde kan var! Her yerde var! Denizse! Denizse! Hava mı? Hava! Ağrı'da! Ağrı'da! Diyos'ta! Diyos'ta! Hatay'da! Hatay'da! Hasta! Hasta! Erzurum'da! Erzurum'da! Gümüşhane'de! Sivas'ta! Sivas'ta. Oh!